Sevda. Nereye?
Sinirim bozuldu biraz, hava alacağım.
Ne oldu ya? Söylesene.
Ya yok bir şey Koray.
Ya niye alıyorsun? Söyler misin?
Koray yok bir şey ya.
Koray! Sevda!
Hocam?
Gözde! Gözde!
Ellerine sağlık. Becerikli sevgilim benim. Sevda da öğrendiğine göre bence artık ablama söyleyebilirim.
Ya biraz daha beklesek mi acaba? Sular durulsun en azından.
Gözde!
Abla?
Hocam?
Burak çık dışarı.
Abla bağır çağır lütfen susma.
Ne diyeyim? Ben sana Gözde, ha? Ne diyeyim sen söyle. Ne diyebilirim sana?
Tamam hata yaptım, özür dilerim.
Ne oldu bize? Ha? Sana ne oldu?
Tamam sana yalan söyledim, hata yaptım, özür dilerim.
Peki. Sen bu zamana kadar Korayların partisine geçiyorum. Bu kadar profesyonelce yalan söyleyip evden kaçtın mı hiç? Kaçmadın. Peki neden şimdi yapıyorsun Gözde? Ha? Neden? Sen bana bir söz verdin. O sözünü tutarken şimdi neden caydın sözünden? Ne oldu da bu kadar değiştin sen?
Abla değişen sadece ben miyim? Eskiden hangi arkadaşımla görüşmeme karışırdın? Ya da bana ne zaman güvenmeyip beni takip ettin? Eskiden sen beni bu kadar çok sıkıyor muydun?
Neden bana haber vermedin?
Ne bileyim abi. Ani karar verdik biz de.
Vallahi ben artık ne diyeceğimi bilmiyorum. Şaşırdım kaldım. Ama biz böyle devam edersek, böyle giderse...
Böyle giderse ne?
Beni yatılı okula mı vereceksin?
Ay saçmalama Allah aşkına.
Merak etme, 18 yaşıma girmeme az kaldı.
Ne olacakmış 18 yaşına girince?
Kendi evime çıkarım, sen de benden kurtulursun işte.
Ay deli deli konuşma Gözde. Ben niye kurtulmak isteyeyim kızım senden? Sen biliyor musun otelde adamlar bana motorlu gençler kayboldu dediğinde ben ne hissettim? Sen biliyor musun ha? Nasıl yüreğime oturdu, başımın aşağı kaynar sular döküldü biliyor musun?
Bir dakika, bir dakika, senin otelde ne işin vardı? Benim orada olduğumu sana Zeynep söylemiş olamaz. Sen Cerrah abiyle geldin değil mi?
Bak bak, sorulara bak. Evet Cerrah abinle geldim. Ama niye geldim? Civcivin parçalarını almaya ta İzmit'e kadar gittik. Haberin var mı? Yok. Usta deyince ertesi gün ancak çıkıyor parçalar. Biz de bir yerde konaklamak zorunda kaldık. Tesadüfe bak. Gördüklerime bak.
Sen de sütten çıkmış ak kaşık değilsin yani.
Gözde bak, ağzını topla. Sen ne dediğinin farkında mısın? O ne demek şimdi?
Ya bir de bana mı kızıyorsun? Kendimi suçlu hissettirmeye çalışıyorsun bana.
Bana sesini yükseltme. Konumuz ben değilim.
Konumuz yalan mı abla? Çünkü yalansa sen de yalan söyledin. Bana evde olduğunu söyledin ama sen de oteldeymişsin. Sen de yalan söyledin işte.
Bak buraya gelene kadar seni kaybettim bulamayacağım diye kendi kendime söz verdim. Gözde'me kızmayacağım, bağırmayacağım, üstüne gitmeyeceğim diye salak gibi. Bana sözümü çiğnetme Gözde. Eve gidince konuşacağız, bitti. Bir de bana laf çarpıyor.
Hocam, bir konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok Burak.
Hocam bir dinleyin beni lütfen.
Ben seninle konuşacağımı konuştum.
Hocam, buraya gelmek benim fikrimdi. Bütün suç bende. Gözde'ye kızmayın boşuna.
İyi yaptın. Ben senden tek bir şey istedim Burak. Tek bir şey. Ama görüyorum ki benim isteğimin senin için zerre kadar önemi yokmuş. O yüzden konuşacak bir şey yok oğlum. Cerrah Bey, bence biz bu geceyi burada geçirelim. Yarın sabah erkenden yola çıkarız. Uygun mudur?
Uygundur Hayat Hanım.